Selamun aleyküm sevgili dostlar. Ben zooteknist Hasan Sarıtaş. İleri Islah programı başlıyor. İster hayvancılık olsun, isterse başka alanlarda olsun, insan hedefini belirlemediği sürece gideceği yolda varacağı yere gidemiyor. İnanın bana kaybolacağı yere varıyor. Bunun için hangi alan olursa olsun, hayvancılık olabilir, tarım olabilir, başka alanlar da olabilir. Hedefimizi belirlememiz gerekiyor. Tabii bizim programımızın içeriği ve benim de uzmanlık alanım koyunculuk olduğu için koyunculuğa hiç girmemiş ama gönlünde hep bir koyunculuk var, koyunculuk yapmak isteyen kişiler ya da hali hazırda şu anda koyunculukla uğraşan kişilerin kazanıyorsa neden kazandığını, eğer kazanamıyorsa niçin kazanamadığını bilebilmesi için belli başlı soruları ilk başta bizzat kendisine sorması gerekiyor. Bu soruları şimdi irdeleyeceğiz ve inanın bana hatta kalem kağıt almak suretiyle bu soruların yazılması gerekiyor. Çünkü koyunculukta bunları bilirsek ya koyunculuk yaparız ya yapmayız ya da yaparsak da çok rahat bir şekilde yol almış olacağız. Hem kar etmiş olacağız hem de sürdürülebilir bir koyunculukla kendi markamızı, kendi hedeflerimiz doğrultusunda normal geleceğimizi garanti altına almış olacağız. Şimdi koyunculuğa başlayacağız. Hedefimizi belirleyeceğiz. Hedefimizi belirleyeceğimiz anda bilmemiz gereken, biz koyunculuğu nerede yapacağız? Daha doğrusu bu konuya daha gelmeden evvel neden koyunculuk? Çünkü benim kendi inancım da e, Türkiye Cumhuriyeti'nin gerçekleri de koyunculuktan başka hangi hayvanı beslerseniz besleyin, özel olarak yani siz pazarınız elinizde varsa her türlü hayvanı e, besleyip e, büyütüp doğurtturabilip satabilirsiniz. Ama kırmızı et sorunu çözümü açısından Türkiye'nin hem coğrafi yapısı hem kültürel yapısı tamamıyla koyunculuğa elverişli. Yani çok ucuza koyun üretebiliriz. Bu anlamda e, Türkiye'nin gerçeği de bu. Yani bunu artık e, masamızın önüne alıp e, bunu irdelemeyi bırakıp bunun üzerine hem devlet politikaları gelişmesi gerekiyor. Hem de halkımızın e, sağlıklı ete kavuşabilmesi için e, koyunculuğun e, hayvancılık anlamının içinde e, başa geçmesi gerekiyor. Tabii bu konumuzun ayrı bir mevzusu. Koyunculuğa karar verdik ama koyunculuğu nasıl başlayacağız? Hedefimizi hangi yönde belirleyeceğiz? Burada bilmemiz gereken, Yer. Yani koyunculuğu biz köyümüze yapacağız. Köyümüz neresi? Örnek vermek gerekiyorsa Yozgat mı? Bayburt mu? Nevşehir mi? Trabzon mu? Bursa mı? Balıkesir mi? Yani koyunumuzu besleyip üretici, üretimi yapacağımız yer neresi? Şehir olarak, ilçe olarak, köy olarak bunu belirlememiz gerekiyor. Bunu belirledikten sonra, bu tabii kendi memleketiniz de olabilir. Bir yerden arsa, tarla almış olabilirsiniz. Ee, yani sizin doğup büyüdüğünüz ya da atalarınızın olduğu yerde olmayabilir ama mantık olarak bir yerimiz lazım. Bu lokasyon denilen yerimizi belirledikten sonra nerede yapacağımıza, daha hiçbir noktaya girmeden, hayvan bile bakmadan, bakın hayvana falan bakmanıza gerek yok. Hayvanı alma, hayvanla ilgili herhangi bir konumuz yok. Şu anda konumuz yeri belirleyip, yeri belirledikten sonra yemi belirleyeceğiz. Yemi belirleme konusu da koyunculukta mera hayvancılığı vazgeçilmez bir unsur. Yani koyunu ben kendim de burada beş sene bizzat içlerindeydim. Kendim güttüm. Çobanlıklarını kendim yaptım. Yani koyun yani içeride bakılacak bir hayvan değil. Bakın bu kadar açık ve net söylüyorum. Yani bunu istediğiniz kadar ticaret yok. Şöyle yem ucuz şu. Yani içeride bakabilirsiniz, ayrı mevzu ama koyun hayvanının genetik yapısı da, refahı da, her şeyde, yani istediği kadar doysun, bu hayvanın bir yürümesi, bir merayı görmesi gerektiğine ben şahit oldum. Yani tüm verimlerle alakası yok. Kendim bizzat çobanlıklarını yaptığım için öyle bir unsurla karşı karşıya kaldım. Onun için yeri belirledikten sonra bölgemizde mera var mı? Varsa merada şu anda kaç tane sürü güdülüyor? Güdülüyor mu, güdülmüyor mu? Bu mantıkta ne kadar bir alanı kapsıyor? Ve bununla beraber sadece merayla bitmiyor tabii. Ekim arazimiz var mı? Kendimize ait olabilir, ailemize ait olabilir, anne babamıza ait olabilir, akrabalarımıza, yani ekip biçebileceğimiz alanımız var mı? Ee, ekip biçebileceğimiz alan haricinde yoksa olabilir. Yani tapumuz olmayabilir. Bir satın almış olmayabiliriz. Ailemizden kalmaya, kalmamış olabilir. Kiralayabilir miyiz? Öyle bir nokta var mı? Onun haricinde e, devlet tarafından Milli Emlak Şefliği ile araziler var mı? Kiralayabileceğimiz, efendime söyleyeyim, ekip biçebileceğimiz bu noktalarda e, bölgedeki tarımla ilgili komisyonlarda bu bilgileri alabiliriz. Yani ekip biçme ya da kendi tarlamız var mı yok mu, bu konulara da zaten kendi alanımızda e, bunlara eğilebiliyoruz. Yani mantık olarak kendin ekip biçeceğin yer var mı yok mu, bunu e, zaten bilmen lazım.
Şimdi yeri ayarladık. Yem konusunda mera konusunu masaya yatırıyoruz. Mera var mı yok mu? Kendi arazimiz var mı yok mu? Ekip biçebileceğimiz, kiralayabileceğimiz, icara alabileceğimiz bu durum var mı yok mu? Bunlar haricinde de bölgemizde hayvancılığı yapmayı düşündüğümüz bölgede fabrikalar var. Bu mesela örnek vermek gerekirse şeker fabrikasından pancar posası yan ürün diye satılıyor. Bunlara ne kadar uzağız? Bir domates fabrikası, salça fabrikasında domates işleniyor mesela, onun posası çıkıyor. E, meyve sularında elma suyu mesela örnek vermek gerekirse elma suyundaki elma posasını alabileceğimiz, yani bölgemizde gıda yan ürünü satan ya da işleyen fabrika var mı? Bu da çok önemli. Bunu da koyduk. Bununla beraber ne yaptık? Yeri belirledik. Mera var mı yok mu? Ekip biçme arazilerimizi durumu ne alemde? Kiralayabiliyoruz mu? Bu fabrikalar da var mı? Bunlara bakıyoruz. Bundan sonra da yine olmazsa olmazı diyebileceğimiz, yani karlı bir hayvancılıkta olmazsa olmaz diyebileceğimiz devletin belli başlı kurumları var. Bunlar Toprak Mahsulleri Ofisi. Bunlar normal devletin e, üreticiye arpa, buğday, yem bitkilerini ucuza, yani tahılları ucuza sattığı e, kurumlarıdır. Bunlar ne kadar bize uzak? Bu senede bir sefer, iki sefer Toprak Mahsulleri Ofisi satış yapıyor. Ucuza satış yapıyor. Yani piyasada atıyorum söz gelimi on bin liraysa dokuza, sekize veriyor. Daha uygun fiyata veriyor. Tarım Kredi Kooperatifi devletin kurumu tekrar. Burada da on iki ay istediğimiz zaman hem kesif yem hem fabrika yemi, pelet yem dediğimiz süt yemleri gibi daha çok kesif yem, yani fabrika yemlerinin üretildiği, halka satıldığı, ucuza satılmış olduğu, vadeyle, efendime söyleyeyim vade farkını üzerine koyarak vadeli, siz yani mesela kurban altı ay sonra bugün yemleri alıyorsunuz, yediriyorsunuz, kurbanda hayvanınızı satıyorsunuz, gidip ödeyebiliyorsunuz. Yine devletin kurumu. Bu tarım kredi kooperatifleri ne kadar yakın? Var mı? Varsa ne kadar yakın? Tarım İşletme Genel Müdürlüğü, e, bu da bölgelerde damızlık ihtiyacını karşılayabileceğimiz bu Tarım İşletme Genel Müdürlüğü var mı? Varsa ne kadar uzakta? Bir de e, etimizi satabileceğimiz et ve süt kurumu var mı? Varsa ne kadar yakında? Yani bunu da bilmemiz e, hem e, sistem olarak işimizi kolaylaştırır. Şimdi ne dedik? Yerimizi lokasyona ayarladık. Nerede yapacağımıza. Mera var mı yok mu? Ekim arazimiz var mı yok mu? Kiralayabiliyoruz mu? Devletten alabiliyoruz mu?
Gıda sanayisinden çıkan yan ürünlerin ne, ne kadar uzağız, hangileri var? Ve e, devletin bu saymış olduğum dört kurumu bölgede yakın mı değil mi? Bunlar, bunlar vazgeçilmez unsurlarımız. Hayvana daha gelmeden bunlar eğer bölgemizde hayvancılığı, koyunculuğu yapacağımız yerde bunlara yakınsak işimizi neredeyse yüzde elli kâra geçmiş bulunuyoruz. Bakın arkadaşlar çok önemli. Yani yüzde elli kârdayız. Daha hayvan almadan bunlara yakınsak yüzde elli kârdayız. Bundan sonra bu olayların e, devam edebilmesi bizim koyunculuktaki ürün hedefimize bakıyor. Yani koyunculuktaki ürün hedefi şudur. E, bir koyun ırkını alıyorsunuz. Bundan süt mü alacaksınız? Kuzu mu alacaksınız? Damızlık mı satacaksınız? Yoksa siz tamamıyla kurbanlık mı yapıyorsunuz? Bu dört başlığı, dört başlıktan bir tanesini seçmemiz gerekiyor. Hedef bu dört taneden birisini hedefleyerek ona göre işletmemizi kurmamız gerekiyor. Eğer şöyle de düşünülebilir. Hani ben koyun aldım kardeşim, ben koyunu istediğim zaman kuzusunu alırım, istediğim zaman sütünü alırım, istersem damızlık satarım, istersem e, kurbanda satarım. E, bu zaten şu anda Türkiye'de olan bir olay ve hayvancılığın durumu da bu. Yani burada e, biz neler olması gerektiğinden ziyade bir hayvanı alalım. Bir atasözümüz var ya, yani bunlar da atasözleri normal şartlarda ama işte böyle bir e, anormallik de var. Kervan yolda düzelir. Biz hayvanımızı alalım, o bizim ne yapacağımıza, nasıl bir yola gideceğimizi gösterir. İşte bizim zarar ettiğimiz konular esas da burada. Biz üretici olarak benim görmüş olduğum sahada gerçekten cefakar, mücadele veren, hem hayvanıyla hem köyüyle, yani gerçekten çok kuvvetli bir iş gücüyle çalışan insanımız, üreticimiz, köylümüz olmasına rağmen sadece bu noktalarda doğru dürüst hedef koyamadığı için, o hedefte duramadığı için sonuç itibariyle zararla yılı kapatıyor. Bakın hedef olmadan Türkiye'de ne olduğunu kısaca ben anlatayım. Koyunu alıp yerine göre işte süt para yaptı, süt sağalım derken anne baba bir yandan koyunu tutuyor, sütü sağacak. Bunları çocuk izliyor. Küçük yaşta da olsa çocuk izliyor. Bir yaşa kadar geldikten sonra işte oğlum gel sen de bir yerden tut derken çocuklar ve gençlik, gençler hatta köyden arkasına bakmadan gitmek istiyor. Yani gittiği yerde milyonları kazanma hevesi yok. Asgari ücret bile çalışsa gideceğim saat bellidir, geleceğim saat bellidir. Sosyal alanım vardır, şu vardır, bu vardır. Ama köyde bunları köyden soğutan, inanın bana devlet değildir. Bunları köyden soğutan tamamıyla hedefsiz bir işletme açılmıştır. Ve bu işletme Hedefsiz bir şekilde ayakta durmak için, gündelik ihtiyaçlar karşılanması için mücadele veren anne babanın o mücadelesini gören çocuklarının, çünkü sistemsiz bir yeni nesil artık öyle mücadeleyle falan uğraşmıyor. Bir sistem varsa, o sistem kurulduysa, hedef varsa kendi de çizmeleri giyerek senin sana yardımcı oluyor, işini bitiriyor, çizmelerini çıkartıyor, duşunu alıyor, elbisesini giyiyor, istediği yere akıyor. Yani bugün Türkiye'nin neresinden olursan ol, paran varsa, bir işletme sahibi ve maddi gücünle olayı çözebildinse Türkiye'nin her yerinden uçakla da gidebiliyorsun, arabayla da gidebiliyorsun. Yani şehirlere de akabiliriz. İstediğin sosyal alanları da kurabiliyorsun. Yani bir e, ulaşımda bir sıkıntı yok Türkiye'de. Ama buradaki bu hedefsizlik, büyüklerimizin hedefsiz bir şekilde hayvancılığı yapması ve hala bu sanki miras olarak aktarılıyor. Yani ondan o benim bak yaşadıklarım bu miras olarak onun yapmış oldukları yanlış yanlış yapmış olduğunu öbürüne aktarıyor. Onu aktarıyor. E biz şimdi mesela uzman olarak bir şey söylüyorsun ya, adam yani diyor ki biz yani elli seneden beri yüz seneden beri yapıyoruz. Geldim buraya ne böyle. Ya böylesi yok. Deseniz ki biz Türkiye'de bu işte bir numarayız. Herkes bizi izliyor. Herkes bizden alıyor. Haklısınız. Ama biz çok gerideyiz. Üretiyoruz ama eforumuzu çok harcıyoruz. Yani bir diğer bir Almanıydı, Amerikalısıydı, efendime söyleyeyim Avrupalısıydı. Bir emek harcayarak bir verim alıyor. Biz on emek harcayarak bir verim alıyoruz. E bugün senin sağlığın gittikten sonra senin evladın devam ettirebilecek mi? Bugün Türkiye'de kaç tane işletmenin, büyük ya da küçük fark etmiyor, kaç tane işletmenin geleceği kendi çocukları severek ben de gideceğim, e, bu işletmeyi ileri götürebilmek için okulunu okuyacağım ya da babamla ya da annemle neyse ya da amcamla dayımla bu mücadelenin içine gireceğim. Kaç tane genç bunu söylüyor? Biz hemen bu işleri bırakıyoruz. Ya işte devlet politikaları, şu politika, bu politika. Kardeşim sen bir sistem kurdun mu? Sen bir sistem kurarsın, bir hedefini belirlersin. Hedefinin doğrultusunda mücadele yaptıktan sonra zaten önün açılacaktır. Buna ne devlet kayıtsız kalabilir, ne millet kayıtsız kalabilir, hiçbir şey kayıtsız kalmaz. Dünyadaki gelişmeler hep böyledir. Bugün teknik ne kadar ileri gittiyse bireylerin kurmuş oldukları sistemler üzerine gitmiştir. Devlet bir sistem kurmaz, yoktur. Devlet sadece sistemleri korur. Ya da yol gösterir. Yani devletten her şeyi bekleyerek durum bir şey olmayacak. Yani dünyada yok böyle bir şey. Bugün dünyada şimdi isimlerini yani basit olarak herkesin de bildiği. Yani Elon Musk'ı devlet mi uzaya çıkarttırdı? Adam devlet gibi kafasına göre uzay açıyor. Yani internet açıyor, kapatıyor, yapıyor. Bireysel bir sistem kurarak çözünürlük ama onun için de mücadele vererek. Yani bu mücadelenin peşinde durarak ben zengin oldum tamamdır diyerek değil. Hala adam hala şu anda o Sistemi nasıl daha ileriye götürürümün mücadelesini veriyor. Biz bunları tabii övme anlamında söylemiyoruz. Biz Müslüman olarak, Türk olarak bunların yaptıklarının on katını yapabilecek cevhere sahibiz ama ya birisi dürtüyor ya bir şey oluyor. Karman çorman bir şeyin içinde. Ya tamam, dünya biraz ileri gitti mi? Gitti. Ya biz zaman kaybetmeyelim artık. Bir sistem kurgulayalım. Biz de koyunculukta en azından bir karınca misali kendi alanımızda koyunculuk yapacaksak, koyunculukta bu dediğimiz hedefleri belirlememiz, hedefe gidebilmemiz için bu noktaları belirlediğimiz zaman zaten kar marjımızı arttırabileceğimiz en üst seviyeye arttırıyoruz. Yani bundan sonra da olacak bir durum yok. Bu Bunları bildikten sonra, koyunculuğa başladıktan sonra sizin bir de kendi şahsi tecrübeleriniz işin içine girdi mi o tamamıyla bir şirket, işletme ve markalaşmaya çok hızlı bir şekilde gidecektir. Bugün teknik, ulaşım hepsi çok eskisi gibi değildir. E biz yani koyunculuk yapıyoruz hep böyle bir aşağı görüyor. Ya çoban, e koyuncu musun? Yok merada mısın? Kardeşim iş bu ya. Bu yani bir sistem kuruldu. Sen yani bunu normalde böyle e, aşağılayarak gidip de kimyasalların içinde ciğerlerini, yani fabrikada kimyasallarda sekiz saat çalışarak ciğerlerini e, mahvediyor. O ileri görüşlü oluyor. Burada çobanlık yapan bir kişi yani ne kız veriliyor ne de yaşam tarzı olarak işte ben orada mı yaşayacağım, burada mı yaşayacağım, işte sosyal alan var mı, yoktur. Kardeşim sen burada bir ömründen beş sene on sene bir mücadele ver, ondan sonra istediğin yerde takılırsın zaten. Önemli olan hedefi kurarak bunu yapabilmek. Onun için bugün e, İleri Islah programımızın ikinci bölümünde tamamen e, hedefi konuştuk. Hedefin ne olduğunu, hedefi belirleyemezsek varacağımız yere değil kaybolacağımız yere gideceğimizi e, kısa anlattık. Tabii bu saymış olduklarımı eğer siz de belirleyebilirseniz bana sosyal medyalardan da yazarak benim bölgem şudur, bu değil, neresi uygun, bunları ilerleyen programlarda daha detaylı bir şekilde hayvan ırklarına, böyle bir durumda şu hayvanlar, böyle bir durumda şu hayvanlar, mera varsa şu, mera yoksa şu, bu konulara eğileceğiz. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. İleri Islah programı tüm hızıyla devam edecek. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.